Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmancık'ın meşhur çevirmeli böreğini yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. 5 su bardağı unum var. Yarım kilodan az ıspanağım var. 400 gram diye geliyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunu hamuru için kullanacağım. Ispanağıma yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir de arkadaşlar bir kase de kıyma kullanacağım arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurumuzu önceden eledim arkadaşlar ben unumu. Bir tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. Tuzunu kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Sadece tuz, un. Yumuşak bir hamur olmayacak çok fazla arkadaşlar. Hafif, biraz sert. Kulak memesinden sert olacak. Suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum. Hamurumu toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar çok az bir un koyarak etrafına hamurumuzu toparlayalım. Hamurum hazır arkadaşlar. Ne çok yumuşak ne de çok sert. İç malzememizi hazırlayalım arkadaşlar. Bu sırada da 10 dakika dinlendirelim hamurumuzu. Arkadaşlar önceden ıspanağımı yıkadım. Kuruttum iyice. Yarım kilodan az, 400 gram diye geliyor arkadaşlar. Bir kase kıymamı ilave ediyorum.
Kıymamızın da tuz olduğu için yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. İsteğe bağlı pul biber de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı da pul biber. İsterseniz arkadaşlar kıymanızın içine soğan da doğrayabilirsiniz. Bu böreğimi yumurtalı da yapabilirsiniz. Her şekilde yapılır arkadaşlar. Hem pratik hem de kolay. Hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir börek çeşidi. Hamurumu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurum dinlendi. 10 dakika diye dinlendirdim. Tezgahımızın üstünü silerek kurulayalım. Islaklık diye olmasın. Hamurumuzu yapmaya başlayalım. Tezgahımın üstüne bir miktar un alarak yoğurduğum hamuru alıyorum. Biraz daha elimizde yoğuralım tezgahımızın üzerinde. Küçük küçük kesiyorum arkadaşlar. Tavanızın büyüklüğüne göre de ayarlayabilirsiniz. Küçüklüğü böyle arkadaşlar. Küçük bir limon kadar. Bezelerimin hepsini yapıyorum.
Bu büyüklükte arkadaşlar. Hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar bezemin bir tanesini alıyorum. Üzerine bir miktar un koyarak açmaya başlıyorum. Etrafındaki unları da içine koydum. Kenarından öyle yuvarlaklıyorum. İlkin oklavamıza bastıralım arkadaşlar kenarına. Her tarafı eşit olsun. Çok az bir un da serpeliyorum. Hem kolay açılsın hem de yapışmasın hamurumuz. Tavanızın büyüklüğüne göre büyütebilirsiniz. Küçükse bezelerini daha küçük yapabilirsiniz. Büyüttüm arkadaşlar iyice hamurumu. Her tarafı da aynı oldu. Bir kenara koyup diğerini açacağım. İkinci olan bezemi de aldım arkadaşlar. Altına unu serpeledim, üzerine de. Açmaya başladık.
Hamurumu yapıp geliyorum arkadaşlar açıkta. Kamera arkasında. Arkadaşlar tavamızın altına bir miktar yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı diye. Hamurumuzu da sererim. Açmış olduğumuz. Ben döküm tavada yapıyorum arkadaşlar. Üzerine de çevireceğimiz tarafı da yağlıyorum arkadaşlar. Ispanaklı harcımızı da koyalım. Kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Etrafına iyice dağıtalım. Üzerine açtığımız hamurdan koyuyorum. Büyük gelirse ortasına büzüştürebiliriz arkadaşlar. Kenarlarına bastıralım ki çevirirken iç malzemesi dökülmesin. Az bir miktar yine yağlıyorum arkadaşlar. Etrafına bakıyoruz arkadaşlar pişip pişmediğine. Altındaki de kızardı iyice, pişti.
Katını 4 ya da 5 yapacağım arkadaşlar. Çevirmesi daha kolay olsun diyerek. Diğer hamurumuzu da koyalım üzerine. Küçükse arkadaşlar çektirebiliriz. Kısık ateşte olursa daha güzel fısır fısır olur. Üzerine tekrardan yağlıyorum. Arkadaşlar son olan katına da ıspanağımı koyuyorum. 5 kat yaptım arkadaşlar ben. Açtığımız son hamurumu da koyuyorum. Etrafına iyice bastıralım ki açılmasın katları arkadaşlar çevirirken. Üzerine de yağımı da ilave ediyorum. Orada da kızarmaya başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar böreğimi çevirdim. Altının da pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar isterseniz un miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Ben geri kalan unumu da değerlendireceğim, hamurumu da. Malzemelerimizi azaltıp veya çoğaltabiliriz. Altında bir pişsin. Ondan sonra soğuduktan sonra kesmeye başlayacağım arkadaşlar. Servisimi yapacağım. Arkadaşlar çevirmeli böreğim hazır. Her tarafı da güzel yine pişti. Şöyle altını da üstünü göstereyim arkadaşlar. Her katı da ayrı ayrı pişti. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Küçük küçük de kesiyorum arkadaşlar. Bir makas yardımı ile. Deneyecek olan arkadaşlarım yaparsınız, yorumlara yazarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Böreklerimi kestim arkadaşlar böyle. Ocağımdan aldıktan sonra bir 15-20 dakika bekletelim arkadaşlar. Sıcak olduğu için arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.